2026 Honda Fit, şehir içi kullanımda pratikliği ve konforu bir araya getiren yeni nesil bir model olarak dikkat çekiyor. Modern hatlara sahip dış tasarımı hem sportif hem de sade bir karakter yansıtıyor. Kompakt yapısı sayesinde dar sokaklarda kolayca manevra yapabilen araç geniş görüş açısı sunan ön camı ve yenilenmiş far tasarımıyla daha güvenli bir sürüş deneyimi sağlıyor. Honda mühendisliği verimlilik ile dayanıklılığı aynı gövdede birleştirmeye devam ediyor. 2026 Honda Fit'in iç mekanı beklenenden çok daha ferah bir ortam sunuyor. Akıllı koltuk düzeni sayesinde yolcular için geniş baş ve diz mesafesi elde edilmiş durumda. Malzeme kalitesi önceki nesle göre belirgin şekilde artırılmış ve kabin içi gürültü yalıtımı daha iyi hale getirilmiş. Dijital gösterge paneli ve yeni multimedya ekranı kullanıcı dostu bir arayüz sunuyor. Bağlantı özellikleri Bluetooth kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay desteğiyle modern ihtiyaçlara tamamen uyum sağlıyor. 2026 Honda Fit'in en dikkat çekici yönlerinden biri de gelişmiş güvenlik teknolojileri. Honda Sensing paketi artık standart hale getirilmiş ve çarpışma uyarısı, şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici ve otomatik frenleme sistemi gibi özellikler eklenmiş. Bu sistemler sürüşü hem daha güvenli hem de daha konforlu hale getiriyor. Yeni sensörler ve kameralar sayesinde araç çevresel bilgileri daha hızlı ve hassas şekilde işleyerek sürücüyü anlık olarak destekliyor. Motor performansı açısından 2026 Honda Fit verimlilik odaklı bir yapıyı sürdürüyor. Küçük hacimli ancak yüksek verimli benzinli motor seçeneği güncellenmiş ve daha düşük yakıt tüketimi sunuyor. Hibrit versiyon ise şehir içinde neredeyse tamamen elektrik gücüyle ilerleyerek yakıt tasarrufunu maksimuma çıkarıyor. Sürüş sırasında geçişler oldukça pürüzsüz ve sessiz gerçekleşiyor. Honda çevre dostu sürüş arayan kullanıcılar için bu yeni hibrit sistemle önemli bir alternatif sunuyor. 2026 Honda Fit'in süspansiyon sistemi iyileştirilerek daha dengeli ve konforlu bir sürüş sağlanmış. Yol tutuşu önceki modele göre daha başarılı ve virajlarda stabilite hissi artırılmış. Direksiyon sistemi daha hassas tepki veriyor ve manevra kabiliyeti şehir içi kullanımda büyük bir avantaj sağlıyor. Sert olmayan süspansiyon yapısı bozuk yollarda titreşimi minimuma indirirken uzun yol sürüşlerinde de yormayan bir denge sunuyor. Honda kullanıcı konforunu belirgin şekilde ön plana koymuş durumda. Depolama alanları ve pratik kullanım çözümleri konusunda 2026 Honda Fit beklentileri fazlasıyla karşılıyor. Magic Seat sistemi korunduğu için arka koltuklar birkaç farklı şekilde katlanabiliyor ve büyük yükler için esnek bir alan yaratılıyor.
Bagaj hacmi sınıfına göre oldukça geniş ve günlük kullanımda fazlasıyla yeterli. Küçük eşya gözlerinin sayısı artırılmış ve her yolcu için erişilebilir konumlara yerleştirilmiş. Aileler ve şehir yaşamını kolaylaştırmak isteyen kullanıcılar için pratiklik önemli bir avantaj sunuyor. Teknoloji tarafında 2026 Honda Fit daha hızlı işlemcilere sahip yeni multimedya sistemine kavuşmuş. Dokunmatik hassasiyeti artırılmış ekran menüler arasında akıcı bir geçiş sunuyor. Ses sistemi geliştirilmiş hoparlör yerleşimiyle daha temiz ve dengeli bir ses deneyimi sağlıyor. Araç içi bağlantı noktaları çoğaltılarak USB-C dahil modern girişler desteklenmiş. Yazılım güncellemeleri kablosuz şekilde yapılabildiği için kullanıcılar her zaman en güncel sürümü kullanarak daha stabil bir deneyim elde ediyor. Ekonomik kullanım avantajı 2026 Honda Fit modelinin en güçlü yönlerinden biri olarak öne çıkıyor. Hafif yapısı ve aerodinamik tasarımı yakıt tüketimini önemli ölçüde azaltıyor. Hibrit versiyon özellikle yoğun trafikte neredeyse elektrikli bir araç gibi çalışarak şehir içi maliyetleri düşürüyor. Honda düşük bakım maliyetleri ve uzun ömürlü motor teknolojisiyle kullanıcılarına ekonomik bir sahiplik deneyimi sunuyor. Bu özellikler aracı bütçe dostu bir seçenek haline getiriyor. 2026 Honda Fit hem genç sürücüler hem de aileler için ideal bir seçenek sunuyor. Kompakt boyutları sayesinde rahat park imkanı sağlarken gelişmiş teknolojik özellikleri modern bir sürüş deneyimi yaratıyor. Fiyat performans dengesi düşünüldüğünde sunduğu kalite birçok rakibinin üzerinde yer alıyor. Yeni model Honda markasının güvenilirlik geleneğini daha da güçlü bir şekilde geleceğe taşıyor. Günlük hareketliliği kolaylaştıran yapısı ile her kesimden kullanıcıya hitap ediyor. Bu videoda 2026 Honda Fit hakkındaki tüm değerlendirmeleri sizlerle paylaştık ve modelin sunduğu özellikleri detaylı bir şekilde anlattık. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi ve Ahsan's Garage kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni modeller, test sürüşleri ve detaylı incelemeler için kanalımızı takip etmeye devam edin. Görüşlerinizi yorum kısmına yazabilir ve merak ettiğiniz araçları bize önerebilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ediyor ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz.